Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pokemon kartı açıyoruz.
Bugün sizlerle birlikte, evet.
Ben açayım mı Giray önce?
Yok, ben açayım.
Dur dur, yırtabilirsin.
Dur, ben açayım.
Kutusuna sonra geri koyacağız arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar ben koleksiyon yapıyorum full. Biz bayağı bir kart aldık ama hiç videosunu çekmedik çünkü kanalımızı açmamıştık.
Evet.
Şu an ay, galiba.
Kameraya gözüktü.
Ha, kamera. Arkadaşlar açayım arkadaşlar ben. Ben şöyle açamıyorum da arkadaşlar. Ya arkadaş.
Arkadaşlar like atarsanız belki Cihangir'e güç gelir.
Evet arkadaşlar like atın. Geldi güç. Ama çıkmıyor güç.
Arkadaşlar ben
Güç geldi ama.
evet açıyor. Gözükecek.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Açılmıyor ya.
Sen bana arkadaşlar şimdi bana verin.
Arkadaşlar like atın ya. Like atın.
Nasıl onu 2 dakikada çözümünü buluyorum.
Aç bakayım.
Bu kadar basitti.
Oha nasıl? Arkadaşlar Giray benden daha güçlü ya. Hemen atalım. Arkadaşlar bu arada ben birkaç tane kartlara baktım ve zaten şunu görmüştüm. Bu kart bende zaten iki tane var.
Arkadaşlar bu birincisi bu.
Evet, birincisi bu.
Tek tek gösterelim. Şuraya koy.
Evet.
Gösterdim.
İkincisi bu arkadaşlar. Hemen.
Evet.
Arkadaşlar bir tık hızlı yapıyoruz. O yüzden zaten bayağı bir kart var.
Evet arkadaşlar.
30 tane 40 tane.
30 tane.
İkinci kart bu. Arkadaşlar çok da güzel bir kart çıkmadı ama yani 60 liraya aldık ve yani gerçek gerçek.
Çok ucuz.
Benim gerçek. Arkadaşlar bir tane daha bundan çıktı.
Oo, iyiymiş.
Galiba yok, çıkmamış bir tane. Uy, çok güzel bir tane çıktı da bu değerli mi tam olarak bilmiyorum.
Arkadaşlar.
Bu değil arkadaşlar. Öbürü galiba değerli, bakın. Değerli değil büyük ihtimal. Çık biraz.
Ben hiç görmüyorum ya.
Arkadaşlar bir de bu var. Bu nasıl kart ya? Giray sen diz.
Ben düzeltiyorum.
Arkadaşlar bu var. Bundan zaten bunun farklı çeşitleri de var bende.
Evet arkadaşlar.
Evet. O bir tane köpek balığımız var. Ve 202.
Evet. Cihangir ısırsın diye.
Bakın beyler. Evet. Fazla kartları çok fazla istemiyoruz.
Bir dakika koymasın.
Arkadaşlar durun. Şunların hepsi bakıyorum şu anda tam değerli bulamadım. Ama güçleri bayağı yüksek galiba. Oy.
Köpek balığı.
Arkadaşlar biz. Arkadaşlar aynı karakterin herhalde bu susu çıktı.
Evet galiba.
Baksana çok benziyor birbirlerine de. Değil. Bu var bir tane. Arkadaşlar bu tarz böyle yazıları az olanları seviyoruz ya. Güzel gözük.
Evet.
Mesela bunun tarzı kötü bence abi gözüküyor. İyi yapamamışlar bunları.
Evet.
Yapmışlar da diğer kartlara göre. Ben hiç pek sevmedim yani. Bakın bunları hızlı atlıyorum. Arkadaşlar görmediyseniz durdurup bakabilirsiniz. Bir tık hızlı yaptım. Arkadaşlar çok güzel gözüküyor da. Yani değerli değil büyük ihtimal. Ha dur. Evet bakın. Şuna da bakın.
Birazcık yavaş gidiyor.
Evet tamam. Bu var. Bu da güzel görün. Arkadaşlar son iki tane çöp galiba. İkisi de evet çöp. 70 HP.
Arkadaşlar Cihangir'le bir maç atacağız. O yüzden ben...
Ama az kart olsun. Çünkü çok fazla kart zamanımız yok.
Evet.
Arkadaşlar bir saniye.
Arkadaşlar dışarıda davul çalıyorlar sanki.
Galiba. Arkadaşlar dur şunların hepsini.
60 vardır kartların.
Görüyorsunuz arkadaşlar bir saniye karışıyorum ama. Hepsini yırtıyorduk arkadaşlar hava yapacağım diye. Durun hemen hızlı karıştırayım da.
Ya video durduruluyor.
Yok. Arkadaşlar bir saniye.
Arkadaşlar ben bir dakikaya geliyorum.
Karıştırdım. Kaç kart istiyorsun?
Kaç var en çok?
5 tane vereyim Nur ya.
Hı.
Az az sürsün.
Arkadaşlar ben birazdan geliyorum.
1, 4, 5, 6.
Bir dakikaya geliyorum.
Arkadaşlar.
Şöyle. 7, 8, 9, 10 olsun. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Çok oldu. 10. Arkadaşlar bayağı az var ya. 40 tane var. Ama yani normale göre fazla bence. Hemen size kartlarımı göstereyim. Hatta arkadaşlar şöyle 5'ini verelim, 5'ini verelim. 5'ini koyuyoruz. Giray'da da öyle. Çünkü 5 süre bitmez. Arkadaşlar süre yetmez büyük ihtimal. Hemen Giray'ın da 1, 3, ay 5 tane. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 5, 6. Tamam. Arkadaşlar benim kartlarım şöyle. Görüyorsunuz. Görmemiş olabilirsiniz şunları. Yani arkadaşlar bu kartlar bir tık kötü.
Arkadaşlar geldim.
Giray kartları hazırladım. Arkadaşlarına kartlarını göster. Hiç hile yok bu arada Giray. Bakabilirsin benim kartlarıma. Bak al. Al benimkini de bak. Hiç eşitlik var, tamam.
Tamam.
Hiç bakmadan da attım bu arada. Başlıyoruz. At.
İlk önce sen at.
Tamam. Attım. Sen at şimdi.
Arkadaşlar ben Cihangir yendim. O 100 atarak ben 120 attım.
Durun arkadaşlar bir saniye. Devam.
Sen 100 attın ya.
Evet. Dur daha bitmedi. Attım. Sen at.
106.
Sal bak şu bizim canımız. Şu da saldıracağımıza. Hadi.
Bekle bir. Şu an bende de aynı güç.
Arkadaşlar bu arada bu başka video konusu. Videoyu çekerken kayıt süresi az olduğu için bunu yani tekrardan yapacağım.
Her an kapanabilir.
Evet, her an bir de kapanabilir biliyoruz.
Çözecektim arkadaşlar. Gire hemen Pokemon attın mı?
Hadi. Aha.
Tamam, ben atayım arkadaşlar. Zınk. Tamam, bitti.
Bakayım. Yo, bu bakayım. 140.
At.
Hem diğer kartım nerede? Düştü mü?
Hadi.
Ha, dur şurada. Ya bende neden çok 160 var? Sen mi bak? Sen bakarak mı yaptın?
Vallahi bende de 100 at. Bende şu an 100 var. Sadece en çok. Arkadaşlar kartlarımı görüyorsunuz. Düştü ya olmaz.
Ah, ben kazandım.
Benim kartlarım nerede?
Düştü. Ya sen aldın hepsini ya.
Arkadaşlar bir saniye.
Arkadaşlar Cihangir'in yüzü gözükmesin diye yapıyor.
Arkadaşlar şu an ikimiz de Ay, Giray'a şu an 3 kart vermem gerekiyor. Giray kazandığı için. Tamam, devam.
Ya bu iki kart.
3 3.
Ha. Burada varmış.
Tamam hadi arkadaşlar, kartlarımı görüyorsunuz.
Benimkiler daha güçlü.
At hadi at.
Sen at.
At, tamam attım. Ay dur, yanlış attım. Attım.
Onu kaldı.
140. Ben daha atmadım Giray.
140.
Sen attın arkadaşlar, yüzümü gördünüz ya.
Ay atmadım.
Sen attın şunların hepsini işte. Ben de bunu attım.
Ay ben bunları atmadım. Bu benim az önce tur attım.
Tamam sen şimdi at ya, yeter ya. Hadi at.
Kaçlık attım? 70.
Ya istediğini at işte ya. Çok olan at. Arkadaşlar olmaz ya. Hadi Giray.
70. 70'lik hiç yok.
Arkadaşlar aslında arkadaşlarımla oynayacağım.
Hadi.
Attın mı?
Hı hı.
Ne yaptın? Ya benim kartlarımla niye karıştırıyorsun ya?
Hı hı.
Manyak mısın?
Ya sen benim kartımı aldın.
Ha. At at at. Evet sana kartını almıştım. Sana dedim oğlum ben mal mıyım? Hadi.
Ya dur. Al sana ayıcık.
Tamam. Bekle. Bir saniye. Giray. Sen kazandın.
Şeyimi alayım, kartlarımı.
Al bitti, kazandın, tamam.
Tamam. Bir tur daha oynasaydık.
Zaten yani 12 dakika oldu. Yarına yayınlarız bunu. Ver. Ver. Hepsini ver. Hepsini ver. At hepsini.
Bir tur daha oynasaydık.
Ya süre çok fazla. Daha Rubik Küp videosu çekeceğiz. Zaman yetmez.
Evet arkadaşlar ve bay bay.
Bay bay.